Emlak Rotası olarak üçüncü İnşaat ve Konut Konferansı'ndan yayınımıza devam ediyoruz. Birazdan Çakıl İnşaat Genel Müdürü Rıza Çakır'la bir görüşme gerçekleştireceğiz. Efendim, üçüncü İnşaat ve Konut Konferansı'ndayız. Konferansı kısaca bir değerlendirir misiniz?
Ben ilk kez katılıyorum konferansa. Gördüğümden daha fazla burada inşaatçılar bir araya gelmiş durumda. Bizim de tam istediğimiz kişilerin bir araya gelip buradaki görüş ve önerilerini birbirlerine sunması o anlamda çok olumlu buluyorum. Devamını da bekliyorum inşallah. <laughs>
Peki konferansta önümüzdeki yıl için özellikle gayrimenkul sektörünün ana başlıklarından, yani sektörü etkileyecek konulardan biri olarak kentsel dönüşüm gösterildi. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Çakıl İnşaat'ın kentsel dönüşüm alanındaki projeleri, çalışmaları nelerdir?
Evet efendim. Şimdi e, bilindiği üzere şimdi İstanbul Türkiye'de inşaat sektörünün lokomotifi bir e, kent. Haliyle hep buraya e, daha yüksek rantlarla e, konutlar satılabiliyor. E, ve işte e, özellikle bu deprem ve e, devamında oluşacak, oluşabilecek e, sıkıntılardan dolayı bu kentsel dönüşümün olması iyi. Tabii negatif yönleri de var ama genelde işte yenileniyor binalar. O anlamda da ciddi bir kazanç elde edilir diye düşünüyorum.
Peki genel olarak iki bin on beş yılında inşaat sektörünün nasıl gideceğini bekliyorsunuz?
Ha işte demiş e, çarşambanın gelişi, perşembe, perşembenin gelişi çarşambada belli olur. Geçen sene iyiydi iki bin on dörtte. iki bin on beşte aynı şekilde gideceğini tahmin ediyorum. Ee, özellikle sektör e, biliyorsunuz Türkiye'de lokomotif bir sektör. Nüfusun yüzde yetmişi bunda geçiniyor. Yani bunun durağanlaşması bütün sektörü etki edecek. Haliyle çok e, daha heyecanlı, daha coşkulu, daha iyi geçeceğini e, tahmin ediyorum.
Peki biraz da Çakıl İnşaat'ın projelerinden bahsedelim. Bize biraz e, projeleriniz hakkında bilgi verebilir misiniz?
Evet, Çakıl İnşaat bir müteahhit e, taahhüt firması. Biz e, aynı zamanda kat karşılığı işler de yapıyoruz. Bunun devamında da e, taşeron firmayız. Yani büyük firmalara işte büyük e, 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 metrajlarda biz işte e, sıva olsun, işte e, duvar olsun, onların e, biz e, e, üretimleri konusunda yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Hangi projelerde çalıştınız şimdiye kadar?
Şimdiye kadar Ümraniye'de işte Neva konutları, ondan sonra e, Kurtköy'de e, Erguvan konutlarında çalıştık. Onlara da hizmet verdik. E, işte Bostancı'da devam ediyor şu an. Orada e, yine Neva İnşaat'a çalışıyoruz.
Peki, çok teşekkürler.
<laughs> Ben teşekkür ederim, sağ olun.